Ne güzel bir yerde oturuyorsun. Neyin var senin? İyi misin?
İyi yani şimdi ev falan dışarıda mı takılsak?
Olur, uyar bana. Acaba dansa mı gitsek?
Ben pek dans etmem ama.
Belki bu gece edersin. Kim bilir?
Tamam o zaman bir sıkıcı kıyafetlerden kurtulayım bakalım.
Tamam.
Aa.
Mete?
Ah Burcu ah.
Kraliçem, nasılsınız? Ne oldu?
Sana bir tek soru soracağım. Bana doğru cevap vereceksin Olcay.
Tabii kraliçem, ben size ne zaman yalan söyledim, sorun.
Ayaz'ın söylediğine göre Öykü'nün defilesinde bazı aksilikler olmuş. Çizimler değiştirilmiş, mankenler yanlış gelmiş. Bunların sebebi ne Olcay?
Tabii bazı aksilikler oldu.
Şeyma mı?
Yani şimdi şöyle ki kraliçem.
Şeyma mı dedim? Bana doğruyu söyle.
Evet kraliçem, Şeyma.
Güzel. Yarın Şeyma'yı ara. İşe geri dönsün. Onunla küçük bir işim olacak.
Yıllardır hiç kimse benim için böyle bir şey hazırlamamıştı. Ben gerçekten çok duygulandım. Çok teşekkür ederim Mete. Sen gerçekten çok iyi bir insansın.
Ya aslında benim kardeşim Burcu...
Sana her şeyi düşünmüşsün. Her şey çok güzel. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sen nereden çıktın benim karşıma?
Tesadüf.
Kader.